Ağırlıkları kemirmek istiyorum. Hiç öyle durmuyor. Omuzlarım düşük amına koyayım ama modu yükselt. Ulan ne bileklik var, ne strap var, ne bir eldiven var. Öyle <laughs> amele gibi kalkıp geldik. Amele gibi mi? Ulan ağırlık kemerimi getirdim be. Evet, bugün Şirinevler'de Rise Fitness'a geldim. Ee, bu çevrede bir işim vardı. Enes Hoca'yı da bir aradım. O da müsaitmiş, davet etti bizi buraya. Ee, omuz göğüs yapacağım. Ee, yine tabii bildiğiniz gibi diyet devam ediyor, yarışma hazırlıkları. Bugün de antrenmanı burada yapacağım. Enes'le de biz e, bir on sene kadar oldu herhalde.
Tabii oldu.
on sene kadar oldu bizim fitness, e, başka bir tesiste e, fitness ekibimizin e, müdürüydü. Oradan tanışıyoruz. Ben başlayayım hocam.
Kendine iyi bak.
Tamam.
İstediğin yerde.
Eyvallah. Eyvallah.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game.
Önce yan açışla başlayacağım. Birkaç set yapacağım. Yaparken yaptıktan sonra da e, yaptığım işte varyasyonu, e, ufak bir değişiklik varsa açılarımda onları da aktarırım. Şimdi yavaş yavaş başlayacağım antrenmana.
Nothing, I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything.
İtiş günlerini haftada ikiye bölüyorum. Önce ya da sonra göğüs omuz, e, göğüs odaklı bir e, itiş günü yapıyorum.
Borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı?
E, daha sonrasında e, omuzu öne alıp diğer başka bir gün. Aa,
It's nothing, I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe.
ah.
Ufak ufak kasları aktif edip başlayacağım şimdi sete. Burada şöyle bir şey yapacağım. Öncelikle e, hareket nizamını, hareket formumu hiç bozmadan bir on on iki tekrar yapacağım. Sonra biraz belimden ve kalçamdan destek alarak egzersize devam edeceğim. Bu benim bu arada ilk setim olacak. Sonra kiloyu düşürüp on kiloyla biraz daha destek alıp e, açıyı, kollarımın açısını daha fazla yukarı kaldırıp yan omuzlarımı tekrar çalıştıracağım.
It takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Oh, iyi geldi. Kanlar akıyor ha. Ah. Hıh. Yeni dumbbell'lar alınmış buraya. Bunlar yoktu. Barbo Barboyluk zamanları. Ha? Evet. Gitmiş. Her şey gitmiş. Vücut geliştirme. Her şeyimi almış. Of. Üf. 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 Ah. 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 Yap. Uf. Yap. Ah. Ah. Ah.
Ah. Ah. Of. Ah, yanıyorum. Oh. Şimdi yaparken yani kameraya yansıdı mı emin değilim ama oh. Yana açış yaparken ayağa kalkayım da öyle göstereyim. Eh. E, kollar, dirsekler tam böyle omuz hizasında kaldırmıyorum. Çünkü bu şekilde kaldırdığım zaman trapez aktivasyonu çok fazla oluyor. Ellerimi bacaklarımın hizasına getiriyorum. Çapraz bir şekilde tutuyorum. Dirseklerimi biraz öne getirip yana doğru açıyorum. Dirsekler omuzlarımın biraz önüne geliyor. Bu şekilde kaldırdığım zaman yan omuzum çok fazla aktif oluyor ve e, istemediğimiz kas grubu trapezler burada e, olabildiğince çok devreden çıkıyor. Ben hiç hissetmiyorum ki e, danışanlarıma da bu şekilde yaptırıyorum. Onlardan da aldığım geri dönüşte e, olumlu yönde. Bunu da sizle paylaşmak istedim.
I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Burada arka omuz yaparken dirseklerimi dışarı çeviriyorum. İki açıda yapıyorum, iki varyasyonda yapıyorum. Dirsekler dışarıda, zor olan kısmını yapıyorum. Arka omuz kaslarımı kasıp esnetiyorum. Burada gücümü, gücümü tükettiğim zaman açımı değiştirip daha basit yapılabilecek, kendim yapabileceğim bir açıda tekrar çekip arka omuzlarımı kasmaya devam ediyorum. Burada da gücümü tükettiğim zaman dinlenmeye geçiyorum. Of.
Ah, güzel. Şimdi huh, iyi bir set yapacağım. Dinleneyim. Oh. Bir yarım plaka daha takarım. Yarım plaka. on kilo. Ha. Dünden beri arkadaşlarımdan da mesaj geliyor. Bu da yeni arkadaşım atmış. Yeni içerik planların harika. Yıldızlar. Çok güzel geçecek falan vesaire. Teşekkürler. Ah. Of. Uh. Ah, iyi geldi. İyi. Ah. Yeter mi bu be? Yeter. Oh. Ah. Bu arada az önce yaptığım sette son tekrarları biraz böyle e, kalçamdan ve belimden destek alarak attım. Yanlış yapıyorsun diyecek olanlar vardır. Sakın. Ah, evet. Ah. Omuzu bitirdim. Göğüse geçtim. Tabii burada preslerde yine ön omuzlar aktif olacak. Çalıştırdım yine de. Ee, göğüste de çok fazla bir şey yapmayacağım. Bir e, üst göğüs sehpasında incline açıda iki work set yapacağım. Sonra dipste gücü bitireceğiz. Antrenmanı da bitireceğim.
Uhu. Oh. Uh, iyi set. Ay, şey söyleyeceğim. Ya egzersizleri yaparken örnek veriyorum şimdi bunu yaptım diye buradan anlatabilirim. Üst göğüs pres yaparken olabildiğince arka kolu devreden çıkarmaya çalışmamız gerekiyor. Esnetip göğsü olabildiğince esnetip e, kaldırmaya başlarken üst göğüs kaslarımı kasa kasa, kaslarımı içeriye sıka sıka itiş yaptığımız zaman e, arka koldan minimum derecede ve e, etki almış oluruz. Yani göğüs kaslarımız çok ciddi bir şekilde çalışır. Yardımcı kas gruplarını olabildiğince devreden çıkarmak gerekiyor. Su. Oh, ben bu video işini sevdim ya. Su diyorum, su geliyor. Ağırlık diyorum, takılıyor. Ah. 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 Oh. Oh. Ee. Of. Nereden çıkacağım? Harbiden bunu koyayım. Şey, küçükken bahçe erik ağacına dalardık o e, duvardan böyle atlıyordum. Tabii zıplayarak. Yukarı çıkalım. Plakaları çıkarmadım. Evet. Yukarıda bir dips yapayım. Ha?
Bitirdin mi?
Yok yok, bir dips yapacağım. Böyle birkaç set geliyor. Dips'i önemsiyorum. Ee, bana göre itiş antrenmanlarında sürekli olmalı. Hem arka kol, hem göğüs, hem, hem e, ön omuz için çok iyi ve compound bir egzersiz. Şimdi bakalım kaç yapacağım.
Emir'den bahset yarıştığından inince.
Ha. Ha. En son dipsi geçen hafta pazar günü Emir gelmişti. Onunla yapmıştık. Kaç yaptığımı hatırlamıyorum ama yenmiştim onu. Ee, bana da bir unutmuyorum. Bir pre borcu var. Kazandım. O yenseydi günlük ücret almayacaktım ondan. <laughs> Aldım mı acaba? Ulan kimlerden almadık be? Emir'den mi? <laughs> Öyle bir şey ya, deli misin ya? <laughs> Aklıma geliyor şimdi yaptığım yanlışlar. Çok iyi olmamak lazım. Of. Yordu. <laughs> Oh. Bir de triceps vereyim. Oh.
Ah, iyi iyi. Arka omuz az mı yaptım? Arka omuz yapacağım. Bir şurada bir çekelim. Ha, ha yok şey. Bayağı lan. Başka şey takalım ona. Ha, buradan bir tanesini alabilirsin ya, bunlar boşta. Kendi önümü göremiyorum ama.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your
Bir tane daha yapıp bitireceğim. Ee, arka omuzda iki hareket yapacaktım, onu unuttum. Sonra ekledim face pull'u. Olsun. İyi. Ee, yaptık yani, yapmadık değil. Ya bu arada herhalde üstümü değiştirirken de aklıma gelseydi unuttuğum egzersiz, döner yapardım. Arabada olsam yapmazdım ama. Antrenmanım bitti. Ee, yine güzel, kendimi zorladığım bir omuz göğüs antrenmanı yaptım. Burada Şirinevler'de, burada çok ufak bir işim var. Ee, buradan da Yeşilköy'e geçeceğim salona. Ee, salonun birkaç işi var. Sonra derslerim başlıyor. Dersleri vereceğim.
Yine rutin bir gün. Ee, acıktım. Bir öğün yemek yedim zaten kardiyodan sonra. Şimdi ikinci öğünüm biraz gecikti ama e, ona odaklamıştım zaten kendim. Hani geç yiyeceğimi kendime e, söylemiştim. O yüzden herhangi bir açlık, düşüklük, bir yorgunluk falan vesaire bir şey yok. Modum iyi. Ee, az önce forma da baktım. Form da iyi. Hoşuma gitti. Ee, burası Şirinevler'de Rise Fitness. Ee, zaten videonun başında ya da sonunda görürsünüz. Ee, Enes Hoca burada. Enes Hoca'nın yanına geldim buraya. Ona da çok teşekkür ederim. Rise Fitness'e, Enes Hoca'ya. Herkese teşekkürler. <laughs> Bunu nasıl yapacağım bunu ya? Bu ne olsun? Böyle mi olsun? Nasıl olsun? Bir şey yapacağım lan. Yapıp bulacağım. Tamam.